Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle çarpı oyunu oynayacağız. Bugün kuzen Zümra'yla oynayacağız çarpı oyunu.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Zuma. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çark oyunu oynayacağız.
Evet.
Bugün bizimle birlikte Edin'in kuzeni Zümra var.
Evet.
Zümra hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın Zümra?
İyiyim.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Bahsederim. Ben Zümra, altı yaşındayım. Birinci sınıfa gidiyorum.
Aferin Zümra. Evet arkadaşlar, size oyunumuzdan çok kısa bahsedeyim.
Arkadaşlar.
Şöyle bir çarkımız var. Çarkın üzerinde çeşitli seçenekler var. Örneğin bir tane resim çiz, bir tane şarkı söyle gibi ödüllerimiz var. Bakalım kimin şansına ne gelirse ona göre uygulayacak.
Evet. O zaman arkadaşlar başlayalım oyunumuza.
Evet, şimdi başlıyoruz. Misafir olduğu için ilk Zümra'ya çarkı çevirtiyoruz. Buyur Zümra. Bizler de görelim.
Ne çıktı?
Zümra'ya bir sepet oyuncağı topla çıktı Zümra.
Tamam.
Şimdi bir sepet oyuncağı döküyoruz ve Zümra bize toplayacak.
Evet, bir sepet.
Oyuncağımızı boşaltıyoruz. Hadi Zümra, sıra sende.
Tamam. Tamam, topluyorum. Şimdi topluyorum.
Dur Edin, sen. Hadi biraz hızlı hızlı Zümra, hızlı hızlı.
Alırım.
Evet, çok az kaldı arkadaşlar.
Bana turuncu bir şey çıktı bak.
Zümra toplamak üzere.
Toplamak hızlı topluyorum.
Bana turuncu bir şey çıktı bana.
Evet, şimdi bunu da sonra şurayı, bunu da
Turuncu bir şey çıktı bana. Ne çıktı bana?
böyle
Ne çıktı?
şanda,
Evet, sanki biraz fazla oldu bir sepet Zümra. Bayağı uzun sürdü.
çünkü hızlı topluyorum arkadaşlar.
Evet.
Alkışlıyoruz Zümra'yı. Evet, Zümra görevini yaptı.
Evet.
Sıra şimdi Edin'de. Bakalım Edin'e ne çıkacak? Buyur Edin.
Ne çıktı?
Bir tane şarkı söyle çıktı Edin.
Çok söyledi.
Evet, Edin'i dinliyoruz. Bir tane şarkı.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mü diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.
Evet, alkışlıyoruz Edin'i. Çok güzel bir şarkıydı Edin. Evet Zümra, bize ne çiçeği çizeceksin?
Şu an güzel bir çiçek çizmek istedim. Şunu.
Evet, seni izliyoruz. Evet. Alkışlıyoruz Zümra'yı. Çok güzel bir çiçek çizdi bize. Evet. Evet, çarkı çevirme sırası şimdi Edin'de.
Evet. Şimdi
Bakalım Edin'in şansına ne çıkacak?
al bakalım Edin. Koy koy.
Bir sepet oyuncağı topla çıktı.
Evet.
Evet, Edin çok hızlı başladı toplamaya. Sonic hızıyla topluyor şu anda Edin.
Ben topladım hızlı azıcık. Yeter Edin.
Edin mükemmel hızlı topluyorsun. Gördüğünüz gibi bir sürü arabası var Edin'in.
Pembeyi de al koy. Kutu oldu. Koy.
Edin rekora doğru gidiyorsun.
Koy koy koy. Evet.
Zümra, sen de toplamıştın. Toplamak kolay mı?
Kolay. Ama ben böyle hızlı azıcık toplamıştım. Ama Edin daha fazla böyle hızlı topluyor.
Evet. Normal günlerde de oyuncaklarımızı topluyoruz değil mi oynadıktan sonra?
Evet.
Odalarımızı dağınık bırakmıyoruz.
Şu anda olgun aldı. Edin'in arabası.
Değil mi Edin?
Evet. Az kaldı.
Odalarımızı toplamamız son derece önemli.
Onu da topla.
Aferin Edin'e, kocaman bir alkış yapıyoruz. Edin, yoruldun mu?
Yoruldum.
Yorulmadı bence. Sıra kimde?
Evet, sıra tekrardan Zümra'ya geldi.
Bende. Ya bence turşu olsun artık.
Evet, turşu cezamız da var. Normalde çocuklar sevmez ama bizim çocuklar can atıyor.
Evet.
Evet Zümra, çevirebilirsin çarkı.
Tamam. Turşu, turşu, turşu. Turşu. Ne geldi?
Bir tane hayvan taklidi yapacaksın.
Oo! Goril.
Evet. Zümra, bize hangi hayvanın taklidini yapmak istersin?
Um, şimdi böcek yapmak istiyorum.
Böcek taklidi yapacaksın bize.
Evet.
Böyle
Şimdi çekil.
Çok merak ediyoruz.
Ben de goli taklidi yapıyorum birazcık.
Böyle.
Hangi böcek bu Zümra?
Siyah böcek.
Siyah böcek, karınca mı?
Kocaman. Evet.
Aferin sana. Bir tane horoz taklidi yapar mısın?
Şu tuş.
Horoz.
Evet.
Ben goli
Bence bence
Nasıl öter horozlar?
taklidi çok iyi.
bence gıda yapayım.
Bakın ben goli taklidi çok iyi yapıyorum.
Gıdıka, gıdıka.
Bakın ben goli taklidi çok güzel yapıyorum.
Evet, tavuk taklidi. Al- alkışlıyoruz Zümra'yı. Edin'de. Edin çarkımızı çevirdi.
Turşu çıkacak mı?
Bir tane şarkı söyle çıktı Edin'e. Edin'e de yine şarkı çıktı. Edin'den Boşnakça bir şarkı dinliyoruz şimdi.
Kusre zuriş hey živote sani malo nanamoli Tiprolazis iolazis rupla sichu ie soris sani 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 mono napene.
Evet, alkışlıyoruz Edin'i. Mükemmel bir şarkıydı Edin.
Sıra bende. İki kere.
Evet, sıra Zümra'da. Son iki çarkımız arkadaşlar artık.
Tamam. Artık yeter, turşu çıksın. Bu boşuna mı koyduk?
Evet.
Turşu.
Biraz hızlı çeviriyoruz.
Turşu, turşu. Turşu.
Hızlı hızlı hızlı.
Turşu.
Bir tane salatalık turşusu çıktı Zümra.
Hı.
Evet. Çok temiz kalpliymişsin galiba. İçinden geçirdiğin geldi. Zümra, afiyet olsun. Nasıl ama? Acı mı biraz?
Yedik.
Aa, bir tane daha yiyor Zümra. Alkışlıyoruz Zümra'yı. Arkadaşlar, turşu çok sağlıklıdır.
Evet Edin çevir bakalım. Tamam Edin. Bırakıyoruz. Bir tane salatalık turşusu ye. Edin'e de çıktı aynısı.
Bir tane.
Sıra Edin'de.
Sıfır olunca ne olacak?
Hı.
Güzel. Ben, ben de bir tane yiyeceğim. Bir tane.
Siz çok seviyorsunuz galiba turşuyu.
Tadı. Tadı da.
O zaman turşu turşu şarkısını biliyor musunuz?
Hı hı.
Hadi onu söyleyelim.
Şarkıda.
Turşu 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 turşu.
Turşu.
Hadi de hadi de alalım turşu, alalım alalım turşu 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 turşu.
Aferin, alkışlıyoruz. Ve son çarklar, artık son şeyler. Sıra Zümra'da. Bakalım Zümra'ya ne gelecek?
Artık yeter.
Dans et çıktı. Zümra bize bir dans yapacak. Şimdi
Nane şarkı.
Ben
sizlere bu enerjiniz için. Evet, sıra Edin'in son hakkında. Bakalım Edin'e ne çıkacak son hakkında.
Turşu! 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 Ya.
Bir tane çiçek resmi yapacaktı Edin sana da. Evet Edin bize ne çiçeği yapacaksın?
Oley!
Sıra Edin.
Ben de bakayım. Ay.
Tamam. Hadi Edin, o zaman resmimizi bitirelim.
Bir tane şey de olsun artık. Bir sürü bir daha yapalım değil mi arkadaşlar? Like atalım. Like.
Laktan yüz tane atın yüz.
Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Evet.
Listemiz bitti mi Edin? Evet, gösterelim kameralara.
Böyle karama.
Kocaman bir alkışla Edin'e yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun da sonuna geldik. Şans çarkını sizlerle birlikte oynadık. Nasıl, eğlendiniz mi çocuklar?
Eğlendik.
Eğlendik.
Bak şöyle böyle atmayın, böyle atın.
Evet.
Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Arkadaşlarınıza da kanalımızı önerin.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.